Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir yorum, güzel bir kahve yorumu ve geceye özel olsun diye niyetleniyorum. Benim niyetim abonelerime, benim niyetim emeğime, kanalıma saygı gösteren tüm gönül dostlarıma. Şu anda yayında olan tüm gönül dostlarıma hoş geldin, sefalar getirdin. Pozitif enerjilerini gönderirsen uyumlanman daha fazla olabilir diyerek seni yayınımda bekliyorum. Bekliyorum pozitif enerjilerini göndermen adına. Hazırsan senin için harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Sen de isminde, soy isminde, niyet ettiğin kişinin isminde, soy isminde bu harfler çıkarsa bu harfleri mutlaka yorumlara sabitle. Edirne'nin E'si, Samsun, Şanlıurfa, Van'ın V'si, Adana'nın A'sı, C ya da Ç harfi, Edirne'nin E'si çıkmıştı. Konya'nın K'si, Lüleburgaz'ın L'si, Niğde'nin N'si diyorum. Bunlar birer genel bakımdır. Bireysel yani özel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi bu numara üzerinden bizlere ulaşabilir, asistanlığından randevu oluşturabilirsin. Güzel bir yorum olsun. Geceye özel, yakın gelecek, olası gelecek olarak niyetleniyorum. Hadi bakalım. Sevgili fal sahibi, niyetini tuttuysan sana gelsin. Çok güzel bir yolun var. Yolun sonunda güzel bir haberin, sevineceğin bir haberin, ayrıca bir de paketin var. Haberinde, paketinde seni bekliyor. Aşk hayatında güzel, hareketli, özel bir döneme gireceksin. Şu anda aklında birisi varsa, sevdiğin, özlediğin, beğendiğin birisi varsa, bu kişiyle aranda küslük, dargınlık, ayrılık da olsa bu kişiyle yakınlaşacaksın.
Ancak beklediğin bir kişi ise, yani hayatında var olan bir kişi ise bu ilişkinin başlaması biraz zaman alabilir. Biraz zaman alabilir. Ee, ama hayatına yeni birini almak istiyorsan, aklındaki birisi değilse bu kişi hayatına daha sık, daha çabuk acele girebilir. Ama eski ilişkin, var olan ilişkinse biraz zaman alacak. Yeni bir birliktelik, yani var olan ilişkinin yeniden canlanması, başlamak, devam etmek konusunda senin ya da onun, aklındaki kişinin ya da senin bazı şüpheleri, bazı endişeleri olduğunu görüyorum. Yani e, onun daha net karar vermesi ya da senin daha net karar vermen için sabırlı olmanız gerekiyor. Daha henüz netleşmemiş şeyler var. Bir dileğin var, var ama önünü sen kendin kapatmışsın. Yani yıldızın düşmüş, yıldızını yükseltmemişsin, daha da düşmüş. Enerjin düşmüş, enerjini yükseltmemişsin, daha da düşmüş. Sıkıntının önünü kendin kapatmışsın. Ondan dolayı da şu anda dileğinin hala olmasını istiyorsun, istiyorsun ama hala bir harekette bulunmadığını. Belki bahaneler arıyorsun, belki de gerçekçisin ama gerçek şu yönde ki engellerini kaldıramadın, kaldırmadın. Kendi kendine engeller koymaktan vazgeç. Var olan engelleri kaldırmaya gayret göster. Ancak o zaman bu dileğin olacak. Bir kişiyle önünüzde bir yol açılmış. Bu yol her ikiniz için de sonu ferah olacak. Ayrıca beraber çıktığınız bu yolda karar olarak ferah kararlar, ferah olarak bu kararları verdikten sonra yeni kapılarınızda açılması mümkün olacak. Onun için bu kişiyle iki kişi bir yola çıkıp açılan yolda devam edip önünüze engel tanımadan karar vermeli ve kararlarınızı da mutlaka gündeme getirmelisiniz.
Canım, misafirin var ya da gelecek. Ama gelen misafir birden fazla. Evini şenlendirecek. Kalabalık ya da birkaç kişi olabilir. Ama gelen kalabalık da olsa, birkaç kişi de olsa pozitif insanlar olacak. Yani gelenlerin enerjileri bol, neşeleri bol. Sana iyi gelecek. Özellikle böyle uzun saçlı bir kadın var gelenler arasında. Uzun saçlı güzel bir kadın. Bu kadının sana elinde getirdiği bir hediyesi de var. Yani elinde bir hediye tutuyor. Ama sen bu getirdiği şeye, yani sen bu hediyeye çok mu çok sevineceksin. Hem de severek kullanacağım bir hediye olacak. Maddi olarak zor bir dönemden geçiyorsun. Zor bir süreçten geçiyorsun. Ama bu süreçte bazı şeylere dikkat etmeli hem de hazır olmalısın. Bunlar elinde olanları korumak ya da maddi zorlukları noktalayıp huzura ermek, büyük fedakarlıklar yapmaya gerek duyduğunu görüyorum. Sen de elinde olanları korumak için büyük fedakarlık yapacaksın. Ben senin bu zor süreçte, maddi olarak zor zamandan geçtiğin süreçte alacağın finansal kararlar olduğunu ve bu finansal kararların senin için olumlu olacağını, zarar etmeyeceğini, zarar olmadan doğruyu bulacağın, parayı bulacağın bir zaman içinde olduğunu görüyorum. Biraz dikkat et. Dikkatin finansal konularda ve e, bu konularla ilgili e, vermen gereken kararları da çok ileriki tarihlere verme. Mümkün olduğunca doğru ama hızlı kararlar vermelisin. Canım, namaz kılan biri çıkmış bakımımda. Falında namaz kılan biri var. Ee, yüreğinde huzursuzluk varsa, İşlerinde sıkıntı varsa, mutsuzluk varsa bu tür şeylerden kendini çekip kurtaracaksın. Tabii ki e, hem namaza hem duaya sarıldıysan, hem namaza hem duayı terk etmezsen sıkıntılarından, kurtulamadığın olumsuzluklardan, işinde ters giden tüm durumlardan bunlarla beraber, dualarla, namazla beraber kurtaracağını, kurtulacağını söylüyor benim bakımım. Birkaç tane gözyaşın var tabağında. Senin de gördüğün gibi. İnşallah sevinç gözyaşların olsun demek istiyorum. İnşallah sevinç gözyaşların olur ama birkaç gözyaşın çıkmış. Fakat peşi sıra da ay doğduğuna göre inşallah sevinç gözyaşları, çünkü bir ayda doğduğunu söylüyor, doğacağını söylüyor benim bakımım. Zorlukların var. İletişim bulunamadığın, karmaşıklıklar yaşadığın bir dönemden geçiyorsun. Hem aklın karışık, hem hayatın karışık. Belirsiz kalan durumlarla karşı karşıya kalmışsın. Onun için de düşüncelerin dağınık ve kontrolsüz olduğunu görüyorum. Düşünmek için doğru zamanı, doğru yeri, doğru imkanları kullanman gerekiyor. Çünkü bu dönemde iletişim sorunları var, yanlış anlaşılma, yanlış anlamalar var ve bunların yüzünden ortaya çıkacak olumsuzluklar var. Önce bir zihnini netleştirmesi ve iletişim kurmak istediğin insana kendine ulaşmalısın. Açık, dürüst bir iletişim kurmak için doğru zaman, doğru kendini anlatmak çok önemli. Yani açık ve dürüst bir iletişim kurma konusunda çaba göstermelisin. Sorunların var ama sorunlarınla ilgili değerlendirmeleri sadece kendin, ancak sen yapmalısın. Kendini geliştirmen gereken durumlar var. Eğer hangi konularda gelişmen gerekiyorsa fark etmeli, olayların üzerine eğilmelisin. Ama korkma, çünkü başarısız olmayacaksın.
Karşına çıkacak her şeye karşı hazırlıklı olmalısın. Ve mutlaka kendinle ilgili olayları kontrol altında tutmalısın. Farklı farklı birçok konu çıkmış ve farklı farklı birçok konuyla aynı anda ulaşmaya, uğraşmaya, ulaşmaya çalışıyorsun. Önce sorunlarını sıralamaya koymalısın. Ondan sonra da mutlaka düşünmeyi seçmelisin, tercih etmelisin. Sorun çözüldükçe başka konuya, sorun çözüldükçe başka soruna eğilmelisin. Sırayla sonuca ulaşmanı kolaylaştıracak en önemli etken olacak can dostum. İsteklerin var ama isteklerini bir sınav gibi düşün. Hani ee, zamanla bu sınavı bitireceğim. Zamanla bunu aşacağım. Sorun etmemeye çalış. Çünkü ben senin bu sınavı aşamayacağın bir durum olduğunu görmüyorum. Aşacaksın ama biraz zamana ihtiyacın olduğunu görmekteyim can dostum. Şimdiye kadar yaşadıklarım var zaten. Zaten yaşadıklarından elde ettiğin kocaman bir tecrübe de var. Bu senin hazinen. Bu geçtiğin sınavdan başarıyla geçeceksin. Üstesinden geleceksin. Bak, önemli önemli adımlar attığını, önemli önemli kararlar verdiğini görüyorum. Seni zorlayan olaylar var ama arkasında yatan çareler de var. Çarelerini bulacaksın. Ve bu dönem büyük bir büyüme fırsatı yakalayacaksın. Yeter ki doğru yolda ilerle. Ama kendine destekçi, yardımcı arıyorsan, kendine yol gösterici arıyorsan doğru insanı bulmalısın. Yani değişimi de dönüşümü de onunla beraber yapmalısın. Esnek davranman gereken başka bir konu var. Önemli bir durum var. Eğer bu konuya, bu konuyla ilgili kişilere esnek davranırsan senin için iyi olacak. Hani farklı bir şey denemelisin.
Bir de bu şekilde denedim dediğim bir durumdan çok fazla huzur bulacaksın. Ama e, biraz daha rahat olmalısın, biraz daha esnek, umursamaz davranmalısın. Ben çünkü senin her şeyi, herkesi çok ciddiye aldığını görüyorum. Her harekete bir anlam yüklediğini görüyorum. Olayları artık aşmalısın. Gününe değil, yarına değil, çok daha ötesini görmelisin. Azıcık kendine de izin vermelisin. Endişelerini görüyorum. Huzursuz olduğunu görüyorum. Ürkek kaldığını görüyorum. Ve buna rağmen çok fazla özlemlerinde gündemde. İstediğin noktaya ulaşmak için çok ama çok dikkatli olmalı, emin adımlar atmalısın. Şu anda senin için çok zor olmayan ama senin zor gördüğün şeyler var. Harekete geçtikçe, devam ettikçe döngünün içine kendini bulacaksın. Ve öncelikle bu süreçte huzursuzluklardan kurtulmalısın. Cesaretli adım atman, isteklerine ulaşman mümkün olacak can dostum. Olmayacak, olmadı dediğin her konuda sıkıntılarının bitip feraha çıkacağını görüyorum can dostum. Belirgin bir şekilde aklındaki kişi, kalbindeki kişi eşin çıkmış. Ee, bu kişi senin hayatında çok büyük bir yer kaplamış. Hani e, böyle hayatının en çok, en önemli noktasında yer alıyor. Ama bu kişinin sağ elini kaldırıp, sağ kolunu kaldırıp sana anlattıkları var. Ee, aslında e, içinde bir takım sıkıntılar var, aksaklıklar var ve isteklerini yerine getiremediği için seninle bu konuda konuşmayı planlıyor. Ama çok yakında hasretle, sevgiyle kucaklaşacaksınız can dostum. İkiniz bir yolun ağzında, ikiniz bir karar aşamasında. Sana kendi planlarını, sana gelecekle ilgili planlarını anlattığını görüyorum. Beraber yeni bir gelecek hazırlığı içine gireceksiniz.
Evet, motivasyon düşmüş, konsantrasyon azalmış ve e, sıkıntı çektiğini görüyorum ama esnek davrandığınızda ilişki toparlanacak. Eğer çalışma hayatınla ilgili benden bir şey bekliyorsan, kalabalık bir iş ortamında çalışıyorsan, yaşanılan ve yaşanılacak olan tatsızlıklardan bahsediyor. Yani e, ben bu kalabalığın içinde birbirini eleştirenler, yöneticilerle ilgili, çalışanla ilgili sıkıntılar yaşandığını görüyorum. Evet, e, araya girenler var, e, seni destekleyenler var ama çalışma hayatınla ilgili düğümler de var. Ama inşallah bu düğümler çözülecek. Hassas bir dönemden geçiriyorsun ama e, senin iyi niyetli olduğunu, kötü bir insan olduğunu, olmadığını en kısa sürede anlayacaklar. Yani önümüzdeki dönemde e, çevren senin değerini anlayacak. Ailen senin değerini anlayacak. Eşin, arkadaşın, dostun değerini anlayacak. Hangi hayatın bozuksa ailen, aile hayatın toplanacak. İkili ilişkin, ikili ilişkin. Arkadaş çevren ne bozuksa toparlanacak ve bunaldığın konu neyse kurtulacaksın can dostum. Geçmişe ait bir hesaplaşma var. Ama geçmişe ait hesaplaşmada her konuyu susup içine attığını görüyorum. Harekete geçmelisin. Yani düşüncelerini gerektiği gibi ifade etmelisin. Kendini geri tutmamalısın. Açık, dürüst olduğun her olayda daha kolay ve e, daha hızlı bir çözüme odaklanacaksın. Unutma ki sen eşsizsin. Unutma ki sen teksin. Her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Kalbini hep sıcacık tut. Sevgiyi, ateşi hiçbir zaman kalbinden eksik etme. Kalbindeki sevgi ışığı parladıkça, ışığın yandıkça kendi yolunu olduğu gibi herkesin yolunu da aydınlatacaksın. Yarın harika, harika bir gün olsun diyorsan, yarın harika bir güne başlamak için bu geceyi huzurla bitirip yarın için huzurla odaklanmalısın. Çünkü yarın güzel bir gün olacak. Sen de yarın güzel bir güne uyumlanarak uyanmalısın. Her şey güzel olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun.
Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Yarın sabah dokuz otuzda yayındayız. Takipte kalınız. Beni izleyen, beni dinleyen tüm gönül dostlarıma kucak dolusu selamlar, saygılar olsun. Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma ilgi gösteren, saygı gösteren dostlarıma sevgiler, selamlar olsun.